Evet, herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Ecre. Bu videoda sizlere L G S ders çalışma günlüğüm artı yeni sekizinci sınıf kaynaklarım adlı bir video çekiyorum. Umarım videom hoşunuza gider. Bana gerçekten efsane güzel kaynaklar geldi.
Yayınları, Cevap, Efsane ve Taktik Bende yayınları içeriğine bakalım.
İlk olarak Taktik Bende yayınlarının kitaplarıyla başlayalım. Şimdi Taktik Bende kitaplarını inceleyelim. Zaten görüyorsunuz yüzde yüz yeni nesil soruları içeriyor. Şöyle içeriğine de hemen bakalım. Şu an gösterdiğim matematik olanı. Şimdi de sizlerle beraber fen bilimlerine bakalım. Zaten e, iki tane kitabı var şu an elimde. Fen ve matematik soruları da beceri temelli. Biraz önce gördüğünüz yayın Taktik Bende yayınıydı. Şimdi ise Cevap yayınlarına geçelim. Evet, şimdi ise karşımızda Cevap yayınlarının Mega sekiz kitapları var. İlk olarak Türkçeyi inceleyelim. Soruların zaten tamamı yeni nesil. Bu Türkçesi. Şimdi matematik. Fen bilimlerinden ben bir e, biraz soru çözdüm. Şöyle göstereyim. İnkılaba da bakalım. Ve son olarak İngilizce, gördüğünüz gibi e, soruları e, beceri temelli. Bu arada YouTube destekli, video e, çözümlü soruları ve akıllı tahtaya da uyumlu e, kitaplarımız. Bu da İngilizcesi, gördüğünüz gibi kelimeleri de veriyor. Gördüğünüz gibi bunlar da e, Cevap Yayınları'nın Mega sekiz kitapları. Şimdi ise sizlerle beraber e, adı gibi içi de efsane olan e, bir kitap inceleyeceğiz. Efsane Yayınları. Bu e, L G S Paragraf Soru Bankası. Paragraf gerçekten çok önemli. Şöyle göstereyim ben paragraf sorularını. Soruları yeni nesil, gördüğünüz gibi tablo, grafik soruları da var. Görsel e, içeren sorular, bu şekilde soruları. Bu paragrafıydı Efsane Yayınları'nın. Efsane Yayınları'nın karşımda efsane bir seti var. Şimdi ise Efsane Yayınları'nın e, kitaplarını inceleyelim. Bu matematik kitabı. Soruların tamamı beceri temelli, e, yani kazanım soruları yok. Tamamen beceri temelli kitaplardır. Bu fen bilimleri. Bu kitaplardan önce mutlaka e, kazanım kitabı çözelim. Çünkü e, soruların tamamen beceri temelli. Bu da din kültürü, tüm dersleri var. E, kolay, orta, pardon. Din. Din kitabı bayağı ince. Şöyle göstereyim. İngilizceye de bakalım. Türkçe. Ve son olarak İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük. Şu şekilde kitaplar. Evet, şu an gördüğünüz kitaplarda Efsane Yayınları'na ait. Evet, sizlere kitapları gösterdim. Ben kitapları çok beğendim. Şimdi sizlere e, bir sürprizim var. Avantaj kitap nokta com e, sitesinde yaptığınız alışverişlerde Ecre yirmi kodunu kullanarak e, yüzde yirmi indirim sağlayabilirsiniz. Bu arada son indirim kullanma tarihi de otuz bir Aralık'ta. Sizlere de sürprizim bu şekildeydi. Şimdi ben bu sizlere gösterdiğim güzel kitaplardan soru çözmek istiyorum. O zaman soru çözelim.
Buldum. Uğur böceği buldum. Kaçma, kaçma, kaçma. Seni çekeceğim. Aa, çok tatlı. Baksana, baksana, baksana. Yeah.
Two thousand years later.
Tekrardan selam. Biz yürüyüş yapmaktan geldik ve ben bayağı yoruldum. Hem de duşa girdim geldim. Şimdi yine e, cevap yayınlarının büyük ihtimal e, şu Türkçe Soru Bankası ile devam edeceğim. O zaman başlayalım. Evet, tam te, e, dördüncü teste başlayacaktım ki kargom geldi. Sizlere de göstereceğim. O zaman hemen e, açalım paketi şöyle. Evet, bıçak almadım yanıma. <laughs> Evet, açıyorum. Sizlerle beraber ilk defa göreceğim kalemi. Bu arada kalem aldım. <laughs> Burada. <laughs> Burada e, bakıyorum e, bir bilgi yapıyor. Tutar falan yazıyor. Aa, ayraç göndermişler. Ben bu şekilde Rotring'in beş yüz kalemini aldım. Şimdi açacağım ve e, gönderen, e, aldığım kırtasiyede gönderen kişi bana bu şekilde ayraç göndermiş. Çok düşüncelisiniz, teşekkürler. Ama sorun şu ki ben bunu nasıl açacağım? Son karar, kalemi açmak için bıçak aldım. Ay şey, pardon, makas aldım. Çünkü bıçakla açılmadı. Ay, çok heyecanlıyım. Evet, kalemi açtım. Kalemim şöyle göstereyim sizlere bu şekilde. Bu arada e, uç kutunuzun üstünde ne yazıyorsa e, ona göre buradan e, uç takabiliyorsunuz bu kısmı çevirip. Bu kalem dediğim gibi uzun zamandan e, beri istiyordum. Çok güzel. <laughs> Markası Rotring. Buradan da e, uç e, ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben e, ucumu alayım şu kalem kutumu. Ucumun üstünde benim e, iki B yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan onu bulmak istiyorum.
iki H, dört H, iki B. Evet. Evet, görmeniz için flaşı kapattım. Gördüğünüz gibi buradan iki B'yi seçtim. Çünkü ucum iki B. Tabii önceden içinde uç vardı. Onu hemen çıkarıyorum. Şöyle kendi ucumdan takıyorum. Evet. Kaleme ucumu taktım. Ee, şurada ayarlı olan kısım iki B'de. Ee, dediğim gibi uzun zamandır istiyordum. Böyle bu arada Trendyol'dan aldım.
Bu arada arkadaşlar bir önceki videomun yorum kısmına e, ismini yazan ilk on kişinin gelecek videomda ismini okuyacağım demiştim ve o video bu video, şimdi isimlerinizi okuyacağım. O zaman başlıyorum. Bu arada isimlerinizi kağıda yazdım. Hicret, Nazenin, Zeynep Hilal, Zehra Naz, Merve, Ada, Zeynep Sude, Elfin, Ceren, Neclanur. Evet, isimlerinizi de okudum. Bu arada arkadaşlar isminizi eğer okuyamadıysam lütfen üzülmeyin. Sizleri seviyorum. Sakın üzülmeyin. Şimdi sizlerle beraber waffle yapalım.